Sisdağının başında da kar olsam buran olsam, sisdağının başında kar olsam buran olsam, gelin olduğun gece seni sarım ben olsam.
Bu dernekteki amacımız ülkemize ve milletimize yararlı evlatlar yetiştirmek, maddi ve manevi yönden ihtiyacı olan bu gençlere yardımcı olmak.
Kargaşa ve küreselleşme ile birlikte yok olan küçük değerlerin varlığını yeni nesillere taşıması açısından çok önemlidir.
Bir araya geliyoruz, özlem gideriyoruz. Saflarımızı sıklaştırıyoruz. Geleneklerimizi, göreneklerimizi bir ölçüde devam ettiriyoruz.
Bayramda herkese sağlık, mutluluk, huzur diliyoruz.
Köylü komşu Geyikli Beldesi olarak dernekte beraberiz. Çok mutlu bir gündeyiz. Cenab-ı Allah bu günlerimizi aratmasın.
Sizlerle beraber olduğum için, yakınlarımla beraber olduğum için bayram bana çok zevk veriyor. Çok keyif alıyorum.
Bu geleneğimizi, bu inancımızı, bu güzellikleri yaşatmaya çalışıyoruz. Ve gittikçe de kaybolmuş olan bu geleneğimizi bu gurbet illerde yaşatan bizlere ne mutlu.
Böyle güzellik, böyle neşe, böyle heyecan bu dernekte yaşanıyor.
Şu anda daldan göremiyor. 11 Mayıs'ın.
Birlik beraberlik adına, toplum kaynaşması adına iyi bir şeyler.
7 yaşındaki bir çocuk Geyikli'den küçük bir havlu kenarı öğreniyor, yapıyor ve bize gönderiyor. Bu gerçekten beni çok duygulandırdı.
Geçen sene yaptığımız kermesin gelirini 9 tane üniversiteyi kazanan öğrencimize birer defalık olmak üzere hesaplarına yatırdık. Bu sene de inşallah aynı şeyi düşünüyoruz.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Buraların insanlara sunduğu manayı en ince ayrıntılarına kadar, iliklerimize kadar işlemeliyiz.
Vallahi şu ana kadar buraya gelmediğim için çok çok pişmanım hakikaten yani.
Biz Türk anneleri olarak gerçekten değerlerimizi iyi bilmeliyiz. Çocuklarımıza büyüklerimizi çok iyi anlatmalıyız. Bunu anlatabilmek için de önce kendimiz yaşamalıyız.